Hemşire sayısına H diyelim, doktor sayısına da D. Hemşire Büşra'nın meslektaş sayısı arkadaş gibi düşünüyoruz. Kendisinden bir eksik. Doktor sayısından üç fazladır. D artı üç diyoruz. Hemşirelerin sayısı yani H, doktor sayısından D artı doktor sayısının yarısı kadar daha fazla. D bölü iki. Burada H ve D'yi bulup toplayacağız. Öncelikle burada payda eşitleyelim. iki D, D daha üç D. üç D bölü iki olacak. H eşittir üç D bölü iki. İçler dışlar çarpımı yaparsak iki H eşittir üç D olur. Şimdi orantı özelliğini kullanarak buna üç K, buna da iki K diyebiliriz. Aynı cinsten olsunlar diye. Burada da yerine yazmış olalım. H eşittir üç K, D eşittir iki K. iki K'yı sol tarafa atarsak üç K'dan iki K çıktı. K kaldı. Eksi bir diğer taraf artı geçeceğinden dört oldu. Hemşire sayısı üç K, doktor sayısı iki K. Toplam beş K'dır. K dört olduğuna göre dört yazarsak dört kere beşten toplam yirmi olur. Doğru cevap D'dir.